Vallahi böyle düzenli adam görmedim. Kızım şu dolaplara bak. Bir de bizim evimizdeki dolaba bak ya. Ay hiç der misin yani şu bekar evi diye? Asil adam işte hayatım, asil adam.
Ne yapmış bu adam? Aynı gömlekten 100 tane mi alınır ya?
Boş versene sen. Ben haftada bir geliyorum sonuçta. Ya bak onca eve gidiyorum. Ya 40 yıllık ev hanımları gördüm. Hiç böyle tertipli düzenlisini görmedim.
Belki de sevgilileri tertipli düzenlidir.
Hı? Ay! Kız bıraksana. Ay terbiyesiz. Ne dokunuyorsun el alemin şeyine? Üf! Ay ben dedim ama Münevver Hanım'a. Ya ben böyle bekar adamın evini temizleyemem dedim ya. Ay vallahi bak içim bulandı.
Münevver Hanım mı bulmuştu bu evi sana?
O buldu tabii. Ay yani nereden bulacaktım ki başka türlü? İyi ki de bulmuş. Ay adam bana bahşiş de veriyor. Aman bekar adam. Çapkınlık yapacak tabii. Bana ne canım, bana ne zararı var. Bana bak. Sen çıkar bakayım ağzındaki baklayı. Boşuna mı geldin buraya?
Ömer benimle konuşmaya geldi. Cihan'ın evine. Kapıyı bir açtım, karşımda duruyor. Ya ben böyle nefret bile etmiyorum falan diyordum ya. Baya baya nefret ediyorum ya. Gülfem'den etmediğim kadar nefret ediyorum Ömer'den. O gün çekip gitmiş olsaydım bunları yaşamak zorunda kalmayacaktım. Aylar sonra yine aşağılanmayacaktım. Benim buradan çoktan çekip gitmiş olmam gerekiyordu ya. Her şeyi geride bırakıp.
Her şeyi geride bırakıp. Duy da inanma. Kızım sen şimdi kendi ağzınla itiraf etmedin mi? Bir pişmanım demesine çektiğin onca çileyi geride bırakıp kollarına atılacakmışsın. Hangi kafayla, bu kafayla mı geride bırakacaktın her şeyi?
Bebeğim için.
Sakın. Sakın Gülru. O adama zaafın bebeğin yüzünden değil. Bebeğin o adama zaafın yüzünden. Sakın o masumu alet etme yüreğindeki utanmak bilmez kara sevdaya.
Benim yüreğim kaç parçaya bölündü biliyor musun sen? O parçaların bir tanesi bile Ömer için atmıyor artık. Adamdan nefret ediyorum diyorum ya. Ama ben nasıl Ömer'e olan aşkımı içimden söküp attıysam nefretimi de söküp atacağım. Benim kalbim sadece bebeğim için çarpacak.
Ay Tibet Bey geldi.
Bir şey olmaz şey dersin, yardıma gel dersin.
Tamam.
Bir çeşit reklam konkuru gibi olsun istiyorum.
Ben seni dışarıda bekliyorum.
Evet, tabii ki eminim. <laughs> Gerçi bizim süper egolu terziler için biraz kırıcı olabilir ama. Ya sen bir piyasaya üfle bakalım. Ya kulağı kesikler çoktan konuşmaya başlamış bile. Fısıltıları biraz resmileştirelim. Sonra arkamıza yaslanıp izleriz, o kadar. Tamamdır, hadi.
Hoş geldiniz Tibet Bey. Biz de şimdi çıkıyorduk kardeşimle birlikte.
Ellerine sağlık.
Oldu o zaman. Ben kardeşime yetişeyim.
Kardeşi?
Aa, evet, biraz önce yani önden çıkan kardeşim benim. Ben sizden izin almadım, kusura bakmayın yani sizden habersiz geldi ama bana yardıma. Ya aslında son yarım saatte geldi. Yardım için tabii. Şey aslında benim kardeşim de. Ya sizin gibi böyle kumaş mumaş işleriyle uğraşıyordu. Ya moda tasarımından mezun o da. Şeyi vardı böyle bir atölye şeyden.
Alo Esen'cim. PR'cılarla durum nasıl? Ha, güzel, güzel.
Salak salak konuşuyorum ben de. Adamın çok da umrundaydı sanki.
Ne oldu?
Ay işte boş boş konuştum adama. Adam beni dinlemedi bile. Yani benim kardeşim de böyle modacı, işte hani okudu. Yani atölyesi vardı filan falan dedim ama işte.
Kimmiş ki bu adam?
Aslan kral.
Aslan Kral mı?
Ya bir evde arkadaşı söyledi, benim de komiğime gitti.
Ha, çizgi film seviyorsa demek. <laughs> Tanıdık gelecek. Ya ne iş yapıyormuş bu adam, neyci?
Ay vallahi tam olarak bilmiyorum. Ama böyle kumaş mumaş satıyor galiba. Vallahi iyi para kazanıyor Gülru. Ay senin atölye zamanında olsaydı keşke. Ay böyle bir tanışırdınız, iki laf ederdiniz, bir samimiyet falan. Ha belki sana indirimli kumaş verirdi be kızım.
Atölyem vardı değil mi benim? 100 yıl önceymiş gibi geliyor.
Ay yürü ya, hadi hadi. Hadi otobüsü kaçıracağız, yürü. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.